Haberi var. Dünyaya açılan yerli üretim gözlük firmasının defilesi. Çok sayıda ünlü ismin podyumda yürüdüğü davete katılımcı sayısı da bir hayli fazlaydı. İşte görüntüler.
Türkiye'de üretilen birbirinden özgün tasarımlar, dünya pazarına açılan göz kamaştırıcı gözlükler.
Bugün ilk kez misafirlerimizle yeni koleksiyonumuzu e, tanıtacağız. Çok fazla gözlük modeli var çünkü biz e, üretim e, departmanımızda e, bir ayda altmış bin adet çerçeve üretim kapasitesine sahibiz.
Türkiye'nin dünyaya açılan yerli gözlük firması İstanbul'da yeni merkezinin açılışını gerçekleştirdi.
Biz Zeno Grup Optik olarak yüzde yüz yer, yerli sermaye ile kurulmuş bir üretim firmasıyız. Amacımız e, Türk üretim yapısını, Türk tasarım anlayışını e, tüm dünyaya gösterebilmek.
Yeni gözlük modellerini podyumun yıldız isimleri tanıttı. Özge Ulusoy, Ivana Sert, Demet Şener, Ece Gürsel ve Jessica May markanın yeni tasarımlarını bir bir tanıttı.
yirmi beş farklı ülkede altı bin noktayı aşmış bir satış noktalarımız var. Amacımız zaten buradan çıkıp tüm dünyayı hükmeden bir Türk tasarımını anlatan bir gözlük markası olmak.
Çok sayıda davetlinin katıldığı etkinlik defilenin ardından sona erdi.